Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda geçmiş halka arzlardan olan Kale Seramik hissesini inceleyeceğim. Çok güzel bir halka arz olmuştu. Neredeyse 3-4 bin liralık bir kar bırakmıştı en tepesine kadar. Sonra tavan bozduktan sonra da bayağı güzel gitti. Eklemeleri fırsat verdi. Yatırımcısını bayağı bir kazandırdı. İlk olarak Fibonacci'mizi çekelim. Fibonacci'yi çektiğimizde çok net bir şekilde şuradan dönmüş. Fibonacci 0.5 noktasından çok güzel bir dönüş yapmış. 83-84 lira bandından. Üst tarafta direnç olarak 98 lirayı gösterebilirim. 97-98 lira aralığını gösterebilirim. Bakın alttaki desteği kaç defa çalışmış? 1 değmiş, 2 değmiş. 2,5-3 defa çalışmış diyebiliriz neredeyse. Üstteki direnci de bakın 1 değmiş, 2 değmiş, 3 değmiş, 4 değmiş, 4 defa, 4,5 defa çalışmış diyebiliriz buna da. Şu an güzel gözüküyor ise bir toparlanma eğiliminde gözüküyor. Düşenini kırmış gibi. Biraz saatliği alayım. Orada daha net göreceğiz. Bakın. Şu çizgimizi biraz kalınlaştıralım, ince kaldı. Bakın düşenini kırmış. Şimdi bir Fibonacci desteğine geri çekilmek isteyebilir. 97 liraya. 2-3 liralık bir düşüş görebiliriz buralardan. Ondan sonra emin adımlarla toparlayacağını düşünüyorum ben artık bu hissenin. Çünkü çok sağlam bir yatırımcısı var yani. Baktığımda Twitter'a bakıyorum, Telegram sayfalarına bakıyorum. Gerçekten sağlam bir yatırımcısı var. Pek satacak gibi değiller yani, kendileri için düşünmüyorlar bu hisseyi. Yatırımdaki herhalde çocuklarına, ailesine ileriki zamanı düşünüyorlar. Zaten sektörünün de öncüsü bir şirket. Kalebodur diye bir isim verdi yani. Yukarıda direnç olarak bugün tam oraya değmiş bakın. Yine Fibonacci çok güzel çalışmış, görüyorsunuz. Burada 1, 2, 3 defa bu nokta çalışmış. 110, 113,5 lira mükemmel bir şekilde çalışmış. Burada dediğim fiyatlara göre işlem alırsanız, destek direnç olarak dediğim fiyatlara göre üzülmezsiniz yani. 83 liranın altında, 84 liranın altında kalıcı bir düşüş yaşadığında birçok kişi üzülür mesela bu hissede, ama siz daha önceden bunları öngörebilirsiniz benim videolarımda. Peki bu hissenin ileriki fiyatları nedir? Onlara bakalım.
Bakın yine aynı yerler destek direnç olarak karşımıza çıktı. Yeni zirve arayışında bu hisse 175 liraya gitme olasılığı bulunuyor. 175 lira direnç olabilir yeni zirve arayışında. Üstte 231 lira bulunuyor. Bu iki noktayı bence kafanıza not edin. Çünkü yeni halka arzların tahtacıları çok fazla Fibonacci kullanıyor. Enerya'da gördük, Taten'de gördük. Gerçekten Fibonacci'ye göre düşüş kalkışlarını belirliyorlar. Bu sistemi siz de bilirsiniz veya benim videolarımı izlerseniz bir adım önde olursunuz diğer yatırımcılardan. Çünkü tam nokta atışı düşmüş, bakın işaretledik zaten. Tam nokta atışı yerden direnç yemiş. Yine tam nokta atışı yerden direnç yemiş. Bu sistemle bir adım önde olursunuz herkesten. Öyle düşünüyorum ben. Yeni halka arzlara çok rağbet var. Alan satmıyor. Halka arzından beri tutuyor yani. Küçük küçük alımlar yapıyor düşerken satmıyor. Tatlıcı da götürmek zorunda kalıyor. Götürüyor, bakıyor yine satmıyorlar. Aşağı düşüyor. E, malını kaybediyor aşağı düşürdüğünde. Değişik bir kolerasyon oldu. İlla ki bu hisseler de rayına oturacak ama rayına oturana kadar biraz zaman geçebilir diye düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Aşağı yorum yaparsanız da sevinirim. İyi seyirler dilerim.